Beş beş işte budur abi, yes be, başardım be. Bu kadar, hadi lan, hadi hadi, ah be, lan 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 ya, yes be, bu kadar, hadi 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 abi, lan lan, nasıl nasıl yani, nasıl yani, yok artık, yok artık oğlum, yok artık lan abi, yok artık. Hepiniz E A'in içinden geçeceğimiz efsanevi bir paket açılımı videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar durmuyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Gerçekten inanılmazsınız. on bir bin izlendiğinde gelen like sayısı bin yedi yüz son bölüme. Ama o videoda da öyle bir şanslıydık ki abi, yanlışlıkla öyle oyuncular çıkardım ki cevher kasma taktiği atıyordum, öyle şeyler çıktı ki dünkü videoyu bence kesinlikle izleyin. Sizi kimse durduramaz arkadaşlar. Artık like atmak için tam ekranı kapatmayı, videoyu durdurmaya da gerek yok. O yüzden ekrana tıklayıp hemen şuradan like'ınızı tıklayın. Buralarda bir yerde like butonu var. Bakın elime arkadaşlar. Ekrana tıklayın tıklayın. Tam ekranı kapatmayı, durdurmayı, hiçbir şeye gerek yok. Hayatımda en yorulmadan yaptığım, keyifle yaptığım şey şu yorumları kalplemek arkadaşlar. Gerçekten o kadar mutlu oluyorum, o kadar motive oluyorum ki yorumlarınızla. Adamsınız, kralsınız. Sizi gerçekten çok seviyorum. Bu yorumlarınıza devam edin. Ben de kalplemeye devam ediyorum. Like'larınıza devam edin. Ben de sizlere efsanevi videolar yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Haydi bakalım. O zaman daha fazla F C Mobile videosu izlemek istiyorsanız bu kanala bence abone olun. Çünkü bu kanal sizin için var. Hemen abone ol butonuna bas. Onun için tam ekranı kapatmak gerekiyor ama onu bir kere yapıyorsun zaten. Hadi o zaman şimdi sizlerle birlikte arkadaşlar başlıyoruz. Evet, başlıyoruz. Bugün sizlerle birlikte E A'in içinden geçeceğiz. Efsanevi paketler açacağız. Ve aynı zamanda bir de doksan beş gen paketi açacağız arkadaşlar. Bugün videoda yok yok yani gerçekten bugün videoda her şeyi yapacağız. Hadi bakalım, bazı ilerlemelerimizi yapacağız yollardan. İlk olarak Mıkaygungil hesabında yapabildiğimiz her şeyi yapacağız. doksan beş gen takasına da gideceğiz. Bir sürü şey yapacağız. Burada bütün puanları toplayabildiğimiz kadar topladık. İlerlemelerimizi yaptık. Bakalım neler yaşayacağız, neler olacak hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şöyle ilerlemeye devam edelim. Ve abi efsanevi şeyler hissediyorum bugün. Manyak şeyler yapacağımızı hissediyorum. Bakalım neler olacak. Şimdi bir tane Modric var orada bu arada. Hemen geldik, muhtemelen Modric'i alacağım arkadaşlar tabii ki de. üç ödülden birini seç diyor. Burada Benzema ile Modric arasında. Bu arada bir dakika, seksen bir doksan yedi paketimizi bir açalım. Yol dedik mi? Demedik. Çok zor abi. Bu seksen bir doksan yedi, bu etkinlikteki paketler çok zor yola gidiyor bu arada. Gittiyse eğer inanılmaz şanslısınızdır söyleyeyim. Ya burada doksan iki Modric veriyor arkadaşlar. Burada seksen dokuz doksan iki diyor. Oo, bu satılabilir mi? Ana, bu satılabilir. Abi ben o zaman bunu açacağım. Ben o zaman bunu açacağım. Buradan da Modric çıkabiliyor ve bu Modric satılabilir Modric. Ben bunun satılabilir olduğunu bilmiyordum. O yüzden direkt Modric'i alacaktım. Hadi o zaman bir tane satılabilir seksen dokuz doksan iki paketimiz gelsin mi? Geliyor bakalım, kim geliyor?
Abi Rivals oyuncusu geliyor. Hollanda'ya gittik. M O dedik. Ve Frenkie de Jong bedava verdi zaten E A bugün. on milyondu değeri ama değil herhalde değil mi? altı milyon değeri var. Hemen satalım arkadaşlar. Yani Modric'i ben kullanmayacaktım. altı milyonluk oyuncu çıkmış oldu. altı milyon da bizim işimize yarar mı? Gayet yarar arkadaşlar. Lazım coins zaten. O yüzden alabildiğimiz kadar coins alalım. Zaten efsane bir gen yükseltme yaptık. Zaten bir sürü oyuncu çıkartıyoruz. İnanılmaz şanslı anlar da yaşıyoruz. O yüzden abi bunun satılabilir olması güzelmiş. Bunun satılabilir olduğunu görmeyip başka şeyler yapanlar da olabilir burada ama bu görmüş olduğunuz gibi satılabilir ve videodan ilk altı milyon coins'imizi aldık. Diğer hesaba da aynı bu paketten de açacağız ama daha bir sürü şeyimiz var zaten. Hadi bakalım devam edelim arkadaşlar. Şöyle aday yolu A'yı bitirdik herhalde. Aday yolu B'ye artık başlayabiliyoruz. Ben kalan puanlarla yine Mascherano'ya falan gideceğim arkadaşlar ama buradan kilidimiz görmüş olduğunuz gibi açıldı ve şöyle bir paket falan varsa buradan da bir paket açılımı yapalım sizlerle birlikte. Bu arada ben normalde ekranın burasında oluyordum ama ekranın sağ alt köşesinde kalmışım. Tekrardan kendimi şu anda buraya aldım ve videonun devamında artık buradan devam edeceğiz. Hadi bakalım abi, güzel gidiyor video. Umarım böyle devam eder ve şöyle bir coşturalım. Şöyle başka paket yok mu abi burada ya? Başka paket yoksa diğer hesabın yol B'ye başlamayalım bile. Diğer hesapta sadece Modric'in olduğu pakete gitsek yeter. Tamam varmış, güzel abi. Bir yol yapar mıyız? Bir yol ya. Yok abi, bir tane yol gelmiyor arkadaşlar buralardan. seksen beşlik Samba'yı garanti mi veriyordu oğlum? Yok artık lan, seksen beşlik Samba zaten veriyor paketten. Ben bedavaya çıkardım onu şu anda. Buradan da Hummels'e gideriz o zaman abi. Bir tane beleş seksen beş sambamız oldu. Gayet güzel. Dudek mudek de var burada. Oo, yetmiş beş doksan yedi paketi, her an bir şey çıkabilir buradan da. Şimdi arkadaşlar ikon geliştirmelerine geldim. İki hesaba daha kasmaya devam ediyorum. dokuz yüz puanlık paket zaten toplamda bir kere açılabiliyor burada görmüş olduğunuz gibi. Ve bunu da açacağım. Şu an üç yüz elli beş puan var. Bu da arkadaşlar iki yüz puanlık paket altı gün sonra yenileniyor. altı gün içinde hemen açalım dedim ve biriktirdiğim paketi, iki yüz puanlık paketi sizlerle açıyoruz. Tek bir tane açılabiliyor ve değerli bir paket. Haydi toty paketi. Göster gücünü. Ver bize bir şeyler. Abi yapma ya. Abi şu iki yüz puanı kasmak hiç kolay değil ya. Bir de bir tane açılabiliyor zaten. Ayıp etti arkadaşlar. Neyse seksen yedi bir oyuncu verdi. Diğer hesaba da yapacağız ama aynısını. O paket beni açıkçası heyecanlandırmıştı ama heyecanlandırdığı kadar da bir şey olmamıştı. A bölümünde otuz tane ödül alırsak bu paketi açabileceğiz arkadaşlar. A bölümündeki otuz ödülü al diyor. A bölümünde şu an otuz ödül alamam çünkü puanları harcadım. Ama orayı daha sonra kasacağız arkadaşlar. Belki diğer hesaba otuz ödül alırım. Hemen o zaman sizlerle birlikte bu hesaptan biraz daha devam edeceğiz. Tabii ki bu hesap bitmedi. Gizemli transferlerdeki ödülü zaten aldım. Şuradan coins'imizi alalım. Daha abi neler neler açacağız abi. Durmadan soluksuz izleyeceğiniz mükemmel bir paket açılımı gerçekten. Evet, buralar bitmiş arkadaşlar. Takasa bir gelelim. Takasta sizlerle birlikte burada doksan beşlik takas var, onu bu hesaba açmayacağız arkadaşlar. Bu paket gerçekten altmış altı milyon yetmiş milyon coins civarına açılıyor. Birazdan o pakete de bakacağız. Bir tane toty açalım. En son totilerde şanslıydık. Bakalım aynı şansımız devam ediyor mu? Burada bir sürü seksen üçlük de oyuncumuz olmuş. Bu gayet iyi seksen üçlük oyuncularımızın olması. seksen beşlikleri kullanmamış oluyoruz. Bunları da hızlı ekledik. Bir dakika.
seksen beşliklerden kimleri verdik abi, bakıyoruz artık. Buraya da bakalım. Tamam, sıkıntı yok. Takas dedim, aç dedim. Haydi E A. Ver şöyle bizi bir coştur. Güzel bir şeyler gelir mi? Toty oyuncusu bastık. Yola git lan, haydi be. Abi yapma be. Evet, gitmedi arkadaşlar. Samba geldi. Bu Samba bize gelip duruyor şu anda. İnanılmaz gerçekten. Abi şuradan bir seksen yedi doksan yedi takası yapacağım. Sonra hemen diğer hesaba geçeceğiz tabii ki de. Şöyle geldik. seksen dörtlükleri seksen beş basabiliriz ama işte buradaki oyuncular yetecek mi bakacağız arkadaşlar. Yani gerçekten inanılmaz abi. Aa, dört tane istiyormuş. Gayet güzel. Robertson'ı da verdim abi. Sıkıntı yok. Bir tane açacağım buradan. Bir yola gidersek gerçekten efsanevi olacak. E A haydi. Haydi E A F C Mobile geliyor abi, bir doksan yedi gelsin artık ya. doksan yedi abarttık ama gelir bir şeyler. Gelir bir şeyler. Gelir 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 gelir. Yol dedik, çok güzel dedik. Toty değil ama. Ama Toty değil. Geliyor bir şey. Bu kaleci abi, bu kaleciyi ben çok çıkardım. Bakalım yanında bir şey var mı? seksen yedilik Al Owais ve seksen dokuzluk Dumfries arkadaşlar. Maalesef seksen dokuza kadar çıkabildik. Şimdilik bu hesabı bırakıyoruz arkadaşlar. Ve bu hesabımıza geliyoruz. Bu hesaba şöyle bir satılamaz paketten güzel bir sol kanat çıkartırsak vallahi çok güzel olur. Şimdi arkadaşlar emirlerime geliyorum ve yirmi bir buçuk, yirmi iki buçuk ve yirmi iki buçuk milyonluk üç tane oyuncum tümünü al diyorum. doksan üçlük üç oyuncu aldık ve pakete tam altmış altı buçuk milyon coins harcadık. Ve o paketi sizlerle birlikte açacağız. Şimdi Toti'ye geldim abi. Önce bir Toti'ye geldik. Toti'de A yolunda yine ilerleyeceğiz. Bakalım bu hesaba kaç milyon coins kasacağız arkadaşlar. Bu hesaba bir doksan iki çıksa vallahi coşabiliriz. Gerçekten coşabiliriz. Haydi bir doksan iki çıksın arkadaşlar bu hesaba. Haydi şöyle güzel bir doksan iki çıksın ve biz de bir coşalım. Gerçekten çok istiyorum. Hadi abi doksan iki. doksan ikilik bir on milyonluk falan bir oyuncu. Modric falan çıkabilir direkt abi. Buradan yol beklemiyorum artık. Benim bu paketlerden bir beklentim kalmadı arkadaşlar. Dümdüz açıyorum direkt. Evet, aynen böyle açıyorum. Zaten bu şekilde çıkıyor. Ve şimdi arkadaşlar seksen dokuz doksan ikiye satılabilir oyuncumuzu alacağız. Bakalım kim geliyor? Bir Luka Modric. Lucky Modric gelir mi? Haydi bakalım. Totti de. Totti demedi. Şampiyonlar Ligi dedi. Haaland. doksanlık. Oo yo Odegaard. Abi doksanlık Odegaard bu para etmiyor tabii ki de. Diğeri para eden bir oyuncu çıktı. Buraya da doksan çıkardık ama bu para etmiyor. Şimdi arkadaşlar Ultimate Toty görevleri için buralarda ödüller vardı biliyorsunuz ki. Ben Mascherano'ya gideceğim ama Mascherano çok fiş istiyor mu diye bakıyorum bir. Mascherano gayet uygun abi. Mascherano'yu alabiliyoruz. Hemen önce ben bir Mascherano'yu alacağım abi. B yoluna daha başlamadan önce bir Mascherano'yu alacağım. Çünkü A yolunda belli başlı ödülleri zaten almamız gerekiyor. Ve Mascherano'larımızı da alalım biz alabildiğimiz kadar. Gerçekten Mascherano'lar bizim işimize yarar. Hemen şöyle geliyorum. Bir tane doksan birlik Mascherano alacağım. Ve kaç görev tamamlamış olduğuma o şekilde bir bakacağım sizlerle birlikte. doksan birlik Mascherano'muz gelsin. Abi doksan beşlik oyuncu için gerçekten inanılmaz ötesi heyecanlıyım. Yani böyle bir şey yok.
Ve Mascherano'muz geldi. Şu anda çok güzel. Gayet iyi abi. Mascherano'muz geldi. Sevindirici bir haber. Güzel bir haber. Şimdi ikon geliştirmeleri değil, Ultimate toty galiba. Ultimate Toti'de şu anda kaç puanımız eksik? Bir ödül yapmamışız sadece. Oradan da seksen beş doksan beşlik paketi sizlerle birlikte alacağım arkadaşlar. Bakalım oradan ne çıkacak? Bir tane daha bir fiş harcaması yaptığımız zaman aday yolu A'nın ödülünü sizlerle birlikte alacağız. Hemen aday yolu A'ya geri dönüyoruz. Ve arkadaşlar buradan şimdi hemen geldiğimiz zaman bakıyoruz abi ne var, ne alabiliriz buradan. En ucuza ne verilir? Bir tane daha ödül alacağım zaten. Bir tane şu paketleri açsam mı? Abi bu pakette gerçekten çok kanser. Buradan ne veriyor? elli puan, elli bin coins. Ya bunlar da çok kötü. Yani gerçekten abi. Ben o paketten bir tane daha açıyorum abi. Ve burayı tamamlıyorum bu şekilde. Bakalım yol gider mi? Giderse seviniriz. Gitmedi abi. Burası vallahi yemin ediyorum bu dolandırıcılık arkadaşlar ama yine de diğerlerindense bunu açtım. Ve şimdi Ultimate Toti'ye geldim abi. Arkadaşlar şu anda sizlerle birlikte buradan otuz ödülü aldığımızda gelen paketi açıyoruz. Bu yola gitti. Ama Şampiyonlar Ligi direkt bastım abi. seksen beşlik oyuncu verdi. Ve seksen beş doksan beş arası. Satılamaz bir Mbappe. Satılamaz bir doksan beş Mbappe gelmedi. Ve Otamendi geldi. Neyse abi sıkıntı yok. Denedik şansımızı. Bu kadar oldu. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte takaslarımıza bir girelim. Evet arkadaşlar şuradan bir seksen yedi doksan yedi yapacağım. seksen beş gen toty istiyor. Verdik. seksen yedi gen oyuncu istiyor. Verdik. seksen dört gen beş oyuncu istiyor. İşte burası birazcık zor arkadaşlar. Cannavaro'yu zaten hiçbir yerde kullanmadığım için onu da verdim. Kolo Muani'ler bayağı bir pahalı. Ve buralar bayağı bir yükseliyor abi. Benim buraya yine bunlar için de para harcaması yapmam gerekiyor. Yani arkadaşlar seksen beşlikler seksen üçlüklerden kesinlikle daha ucuz. Sakın seksen üçlük almayın. Yani belki vardır daha ucuz seksen üçlük ama bütün seksen beşlikler daha ucuz. Gerçekten inanılmaz. Şöyle arkadaşlar dört tane daha aldım. Zaten o paket için bizim için yeterli olacaktır. Gelsin oyuncularımız ve hemen o paketimizi sizlerle birlikte açalım. Ama gelmiyor arkadaşlar. Çünkü oyuncuların tam ben alırken fiyatları değişmiş. Ve şu anda geldi. Evet gayet iyi. Herhalde yeterli olacaktır arkadaşlar. Şimdi takasa geldik. Abi şu seksen yedi doksan yediden bu hesaba bir şey ver ya. Gerçekten bu hesaba bir ihtiyacımız, bir güzellik lazım, bu hesaba bir güzellik. Gerçekten yap bir güzellik. Haydi bakalım. Cannavaro'yu da basmayalım. Garanti olsun abi. Şunları bastık, şunları bastık. Başka ne bastık? Toko Ekambi basmışız. seksen altı da basmayalım. Evet arkadaşlar hazırız. seksen yedi doksan yedide mükemmel oyuncular var. Gerçekten müthiş oyuncular var. Hadi abi ya, gerçekten şu kadroyu bir coşturalım. Hesabı bir coşturalım. Gelsin, bastık paraları. Haydi yol dedik. Toty diyelim. Toty diyelim abi. Şuraya bir Toty diyelim ya. Endo mu? Yo, Endo da değil abi. Endo da değil. seksen yedilik iki tane oyuncu. Evet abi geçiyoruz direkt. Direkt geçiyoruz ve doksan beşgenlik paketi artık açacağım.
Ve bakalım ne çıkacak arkadaşlar. Bu paketlere altmış altı buçuk milyon harcadık. Ve arkadaşlar buraya girdiğimiz zaman Van Dijk, bakın Van Dijk kaç milyon? seksen altı milyon. Kar, Messi, toty Messi çıkarsa yüz on beş milyon. Messi, bu Messi çıkarsa arkadaşlar, bu Messi çıkarsa yüz on üç milyon yine. Mbappe çıkarsa, Mbappe çıkarsa seksen milyon yine kar. Mbappe de sıkıntı değil abi. Mbappe'de yedi milyon falan kar yazıyor. Ve burada bazı oyuncularda bu şekilde zarar yazıyor. Best de kar ettiriyor olabilir. Best de, Best de zarar ettiriyor abi. Yani Van Dijk, Messi, Mbappe falan çıkarsa karımızı yazıyoruz. Deniyoruz şansımızı. Takas dedik. Ve haydi E A lütfen geliyor. doksan beş garanti zaten. Toty de bir kere. Toty de abi. Toty istiyorum bir kere. Kesinlikle Toty. Toty geliyor. Haydi Arjantin. İspanya kim? Rodri. Rodri geliyor arkadaşlar. Rodri geliyor. Rodri geliyor. Rodri'ye bakmadık ama. Rodri geldi doksan beş iken M O Rodri geldi ve evet arkadaşlar felaket bir şey oldu. Fena bir şey oldu gerçekten, inanılmaz bir şey oldu. Yani denedik şansımızı, uğraştık, çabaladık ama çıka çıka doksan beş iken Rodri çıktı maalesef. Gerçekten inanılmaz abi. Yani böyle bir şey yok. Satıyorum direkt, dümdüz satıyorum abi. Gerçekten yani üzdü bizi bu paket ya. Bu paketin bizi üzmeyeceğini düşünüyordum ben. Biz bu paketlerde genelde hep en pahalısını, en iyisini çıkartırız. O yüzden ben bu pakete felaket yükselmiştim açıkçası. Ama arkadaşlar ve altmış milyon var şu an bu hesapta. Diğer hesapta kaç var? altmış iki milyon var. Diğer hesapta daha çok coins oldu bir anda. Gerçekten inanılmaz şeyler yaşanıyor arkadaşlar. Yani ben durmak istemiyorum. Bir şey çıkartmak istemiyorum. Bu durumu telafi etmek istiyorum. Bir şey çıkartmak istiyorum. Ne istemiyorum abi? İstiyorum tabii ki. Bu durum bir şekilde telafi edilmesi lazım. Gerçekten çok lazım abi. O yüzden şöyle bir hızlı ekle dedik. Ve seksen beş genlik oyuncular alıp geliyor. Arkadaşlar bayağı bir oyuncu aldım ve geldim. Ben bu videoda şöyle coşturmadığım sürece benim içim rahat etmez. Coins'i de kırk bir milyona kadar düşürdüm. Neredeyse yirmi milyon falan harcadık. Bir tane daha seksen yedi doksan yedi takası yapacağım hemen abi. Hemen yapacağım. Kolo Muani'yi verdim. seksen yedi genlik oyuncu. Abi buraya niye seksen yedilikler basılı durumda? Gerçekten çok merak ediyorum. İnanılmaz abi. Hemen şuradan çıkartıyoruz. Buraya verdik seksen yedimizi. seksen dörtlüklerimizi yani seksen beşliklerimiz zaten sınırsız. Sonrasında seksen üçlüklerimiz yani yine seksen beşliklerimiz zaten sınırsız. Ya vereceksin oğlum sen bu hesaba. Sen bu hesaba benim oyuncumu vereceksin ya. Gelsin bir toty artık ya, yeter ya, haydi. Abi böyle bir şey yok. Aubameyang mı abi, kim bu ya gerçekten? Bu ülkeden ben biliyorum, bir Onda'yla falan bitiyor galiba ismi. Bu Anga, Anga ile bitiyormuş ve iki tane seksen yedi. Evet arkadaşlar ya gerçekten İnanılmaz ama ben durmayacağım. Gerçekten durmayacağım arkadaşlar. Tabii ki bu oyuncuları buradan çıkartıyoruz. Hemen abi şunları şunları falan çıkartıyoruz. Bunları zaten rastgele koymuştuk. Şimdi arkadaşlar şöyle devam ediyoruz. Bütün oyuncuları yerleştirdik. Burada zaten hepsi yerleşmiş durumda. Bunlar da tamam. Takas dedik, aç dedik. Haydi E A bir doksan beş ver. Yola giden bir toty çıkana kadar açacağım. Vallahi belki sıfırlanırım ama abi açacağım ya. Ya yola git artık, bir tane toty yola gitsin artık ya. İnanılmaz gerçekten arkadaşlar. Devam ediyorum. Durmayacağım abi, ben durmayacağım yani. Yapacak bir şey yok, durmayacağım. Bu oyuncular hep buraya böyle dolacak mı gerçekten? İnanılmaz. Evet arkadaşlar, haydi bakalım. Haydi devam ediyoruz. Ben durmayacağım ki abi. Ben yola gidene kadar açacağım. Yani E A ile şu an inatlaşıyorum. Evet ama ben bulacağım onu ya. Çıkartacağım ya. Haydi seksen beş doksan yedi. Ver artık. Ver artık. Ya git artık. Yola git artık. Yola git artık ya. Uzaklaştır abi. Hızlı ekle. Bakıyoruz abi. Buraya bakıyoruz. Burada gereksiz bir oyuncu yok. Buraya bakıyoruz. Burada Lampard ve Rivaldo'yu çıkartıyoruz tabii ki de arkadaşlar. Ve seksen altılık oyuncuları yerleştireceğim abi. Haydi bakalım. Son bir tane daha var artık. Hadi artık ver artık bir seksen beş doksan yediden yola git artık. Yola git git. Ya yeter. Ya yeter ya. Arkadaşlar ne oluyor? Bu ne ya? Bu ne gerçekten, bu ne ya? Tamam şimdi ben sistemi buldum abi. Like'ını at. Şu an like'ını at. Sen atmadığın için çıkmıyor. Like'ını at. Attın mı abi? Bak at, kesin at. Bak çok önemli şu anda. Son şanslarımızı deniyoruz. Like'ını hemen at. Hemen at. Çıkacak ya. Like'ını attığında çıkacak. Sen like atınca çıkacak. Hadi at like'ını. Hemen at abi like'ını. Hemen at. Hızlıca at. Hızlıca at. Oyuncuları almaya devam ediyorum. Attın mı? Ben oyuncuları alırken hemen like'ını at abi. Çıkartacağım. Çıkartacağım. At ama like'ını. At ama like'ını at. Hadi artık at. Atmayan kişi. Sadece sen, atan kişilere çok teşekkür ediyorum gerçekten. Sen atınca çıkacak. Sen attığın zaman o oyuncu çıkacak. Haydi. Haydi abi at artık. At artık. Attın mı? Attın galiba. Umarım atıyorsundur. Atman lazım. At abi. At abi, çıkacak. Ben oyuncuları alıp geliyorum. Arkadaşlar tekrardan buradayım. Yani coinsler otuz bir milyona kadar düştü. Ve otuz bir milyonun altına da muhtemelen indirmeyeceğiz coinsleri arkadaşlar. Zaten bayağı bir oyuncu aldık. Burada hala da oyuncumuz var. İki paket daha açabiliriz gibi duruyor. Haydi E A artık bir şeyler gelsin ya. Uzaklaştır hızlı ekle dedik. Ve arkadaşlar bir tane daha paket geliyor şu anda. Her şeyi basıyoruz tekrardan. Haydi E A artık ver artık, ver artık, ver şunu artık, ver artık şunu, ver artık, vermek zorundasın ya. Git artık, yola git ya. Abi nasıl bir şans varmış da biz de biz o kadar yola gitmişiz. Gerçekten böyle bir şey yok. İnanılmaz ya. Hadi artık. Gelsin artık abi. Gel, geliyor artık. Geliyor artık. Artık geliyor. Artık geliyor.
Artık geliyor. Haydi E A artık doksan üç, doksan dört, doksan beş ver artık, bir şey verdin mi? Ya yok artık ya. Ya yeter artık abi, şaka mısın ya? Gerçek mi bu ya? Arkadaşlar tekrardan beraberiz. Haydi E A artık, hadi yani artık şakayı bıraktık. Şaka bitti arkadaşlar. Artık gerçeklerle yüz yüzeyiz. Gerçeklerle birlikteyiz. yirmi bir milyon kaldı. Bir on milyon daha verdim. Artık E A artık bir şey ver artık. Bizi bir toparla en azından. Hadi artık E A. Artık geliyor. Artık gelsin. Hadi. Hadi artık gelsin. Arkadaşlar takasladık. Ve şimdi sizlerle birlikte artık yola gidiyoruz. Bastım ya, gidiyoruz. Gidiyoruz be. Ve işte budur abi. Yes be, başardım be. Bu kadar. Hadi lan. Hadi. Hadi. Ah be. Lan. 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 Kim o? Kaç. Abi. Abi yapma. Oo, abi doksan dördünü çıkardık ya, o sandım yine. Oğlum ne oluyor lan? Böyle bir heyecan abi, yaşadığım heyecanı görseniz var ya. Hadi lan gittik vallahi, hadi bir daha gidelim. Bir daha gidelim, çok lazım. Haydi abi, Brezilya dedi. Ulan anasını satayım, Brezilya dedi. Hadi abi, hadi. Ya git abi git, çok güzel heyecan yaşıyoruz. Gitsen ne olur ya, gitsen ne olur ya. Gitsene abi, yola gitsene ya. Gerçekten inanılmazsın abi. Arkadaşlar seksen yedi falan da vereceğim. Bir daha pazara mazara girmeye üşeniyorum şu an. Bastım ya bunları ben. Totileri motileri her şeyi bastım. Vallahi billahi bastım. Sıkıntı yok abi. Hadi. Hadi yola git artık. Git artık git. Gidiyorsun ya. Hadi ya. Ne olur ya. Ne olur ne olur ne olur. Git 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 git. Ya git ya git. Arkadaşlar Çomeyni falan çıkıyor bir de. Kafayı yiyeceğim gerçekten. Of. Diğer hesaptan devam. Diğer hesaptan devam abi. Biraz da diğer hesaba. Biraz da diğer hesaba geçtik. Takas dedik. Burada var mı abi? Burada olsun ne olur, biraz oyuncu olsun burada. Hadi abi, baktık hızlı ekle deyince. Oh, bu nedir abi? Gerçekten inanılmaz oyuncular var burada. Koyulmayacak o kadar çok oyuncu var ki. Bu hesapta hiç yokmuş abi. Bu hesaba da bir sürü oyuncu alıp geliyorum. Ben bu heyecanı yaşamak istiyorum ya. Ben bu heyecanı yaşamaya devam etmek istiyorum. Arkadaşlar coins burada da kırk üç milyona kadar indi ve devam edeceğim. En az üç dört paket daha. Haydi E A, vermek zorundasın. Bak bunu yapmak zorundasın E A. Geliyoruz. Ve arkadaşlar paketimizi açıyoruz, basıyoruz takasa ve bakalım. Yol, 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 yol. Ya yolu gidince çok heyecanlı oluyor. Bir de Brezilya dedi. Anasını, abi böyle bir heyecan yaşamadım ben hayatımda. Haydi. Bir daha olacak o heyecan. Bir daha olacak. Bir daha yola gideceğim abi. Bir daha gideceğim. Gitmeden bırakmak yok. Gitmeden bırakmayacağım abi. Yola gitmeden bu paketleri bırakmayacağım. Haydi artık ver artık yol. Ya git artık be. Ya artık yeter be abi. Çok abarttın hadi.
Haydi arkadaşlar şöyle bakıyoruz bu arada, bunları basmayacağız tabii. Sambaları da basmayalım abi. Şuradan pazardan tekrardan yine oyuncu almamız lazım. Burada on üç tane almışız zaten, mis gibi abi. Haydi bakalım o zaman videonun son paketi arkadaşlar, veya bir paket daha açacağız. O yüzden bir paket daha açacaksak da şöyle abi ben hemen şöyle dört yüz on beş bin diyelim. Böyle onaylayalım abi, dört yüz on beş binden şöyle bir teklif vereyim. Bunu da arkadaşlar on tane teklif verelim abi dört yüz on beş binden. Hadi bakalım, bunu da on tane verdik arkadaşlar. Bunlar da gelsin. Coins de otuz altı milyona kadar düşecek. Bunlar da gelince bunlarla da açmaya <laughs> devam edeceğim. Ben durmak yok abi, sıkıntı yok. Haydi bakalım, uzaklaştır dedim, hızlı ekle dedim. Hadi ye artık ya, yol ya. Ben artık yol görmek istiyorum. Hadi ben artık yol görmek istiyorum. Hadi ben artık yol görmek istiyorum. Yol, yol, yol. Gittin mi yola? Gittin bence yola. Haydi yola git ya, git ya. Yes be. Bu kadar. Hadi, hadi. Hadi, hadi. Abi. Lan, lan. Nasıl? Nasıl yani? Nasıl yani? Yok artık. Yok artık. Oğlum yok artık lan abi, yok artık. Oha. Oha. Oho lan abi. otuz farklı duygu bir anda yaşadım, böyle bir şey yok. Sonunda güldük ama. Sonunda güldük. Yes! Ve bu kadar ya, bu kadar ya. Oğlum bu paketten çıktı bir de, bu paketten çıktı bir de. Ya abi sonunda videoda güldük abi ve çok da güzel güldük. Vallahi billahi çok da güzel güldük. Crespo Ultimate toty icon. Ultimate toty icon abi. Ultimate toty icon. Bu kadar be. Var mı şeyi, var mı? Değeri on üç milyon falan artıyor mu Mascherano falan basarsak. Oo, altmış bire de satarız ha. Şimdi kırk yediye satıyoruz, altmış bire de satarız. Oo abi altmış bir milyon alırsak ne oluyor? otuz yedi artı altmış bir ama bu hesaba lazım ya Crespo'lar galiba. Abi devam mı etsem acaba? Arkadaşlar sonunda çıkardık. Vallahi billahi sonunda çıkardık ya. Böyle bir şey yok ya. kırk sekizden mi koysam? kırk sekiz buçuktan koyuyorum, herhalde gider abi. Herkes istiyor çünkü. Yani yükseltmedim hiç. Yükseltmeden koydum ama yani gerçekten abi şöyle doksan dörtlüklere bir bakalım ya. on üç milyon bu kadar artan yoksa onu pazarda tabii satılmamış olursa bakarız. Mesela Neymar ne kadar artıyor? Neymar sadece altı milyon artıyor. Petr Cech ne kadar artıyor? Petr Cech, oha abi bu adam yirmi milyon. Yani mesela on sekiz milyon artıyor bu da. Yani bunlar da çok artabiliyor arkadaşlar. Bu yeni oyuncular çok artıyor. Bu da çok artmaz. Aynen yeni oyuncular bayağı artıyormuş aslında. Yani Crespo'yu aslında yükseltip de satabiliriz abi. Mantıklı yani Crespo'yu yükseltip satmak. Ederson'a da bakalım. Ederson, aynen Crespo'yu şu an satılmadıysa yükseltip satacağım arkadaşlar ama satıldı. Ve aldık arkadaşlar. Gayet de güzel bir sürü de oyuncumuz oldu. Bu hesapta abi altmış milyon vardı, seksen milyon oldu şu anda ve bir sürü paket açtık. Yani bir tane daha varsa açacağım, bir tane daha. Abi neler yaşadık ya. İnanılmaz gerçekten. Ya çok eğlenceli, çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Bu videoya like'ınızı atın gerçekten ya. Hadi artık takas. Ve bir yol daha gelir mi abi? Ben çok sevdim bu paketleri abi. Böyle bir şey yok. Haydi.
Yapma be. Evet arkadaşlar, bir tane daha açayım dedim ben. Bu şansı denemek güzel oluyor ama. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Gerçekten yani bu videoya hepiniz like'ınızı atın. Coşturun like'larla bu videoyu. İnanılmaz bir video oldu gerçekten ve hala bir sürü de oyuncu almış da durumdayız. Bakın oyuncular geliyor hala. Ya şu coinsleri şuradan biraz daha alayım ben. seksen üç milyon var abi, tertemiz, güzel. Arttırıyoruz bu hesaptaki coins'i de. Diğer hesabı biraz batırdık. Diğer hesabı biraz patlattık arkadaşlar. Bu hesabı mı patlattık? Nereye patlattık? Bak burayı coşturduk, buraya patlattık. Biraz buraya yirmi bir milyon kaldı. Burada bayağı vardı abi. Burayı var ya. Buranın biz bayağı bir içinden geçtik. Ee, ama olsun. Ama olsun arkadaşlar. Bakacağız durumlara göre. Hala var mı paket, açılabiliyor mu hala diye bir bakalım abi. Zor ama bir bakalım. Paket açılıyor mu hala? Yani David'lere kadar koyuyorsun abi, yok. Evet arkadaşlar, burada da videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Toplam yüz milyonun üzerinde coins'imiz var bizim yine de. Bir şekilde devam ediyoruz mücadelemize. Hoşçakalın. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Bunu sakın ama sakın hiçbir zaman unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar ve bay bay.